Evet, yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Ulm'deyiz. Ulm'ün şehir merkezindeyiz. Yanımızda cici bir aile var. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ulaş Yıldız.
Ulaş Yıldız, eşiniz sanırım.
Evet, eşim.
Sizi tanıyabilir miyim?
Elvan Yıldız. Eş-
Elva eşi oluyorsunuz. Çocuğunuz da var. Allah bağışlasın. Kilometre nerede? Ehingen. Ehingen, evet. Duymuştum daha önceden. Peki Türkiye'den neredensiniz?
Hmm, <clears throat> Türkiye'de Maraş'ın Elbistan ilçesi.
Maraş'tan, Elbistan'dan.
Evet, evet Elbistan.
Kaç yıldan beridir Almanya'dasınız?
Ben on yedi on sekiz yıl oldu.
on yedi on sekiz yıl oldu. Peki burada çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben matbaada çalışıyorum.
Matbaada sahte para mı basıyorsunuz?
Paradan başka her şeye basıyorum.
Paradan başka güzel, paradan başka her şeyi basıyoruz diyorsunuz. Peki eşiniz nereden Türkiye'den?
Ben de Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinden. Beş senedir buradayım. Evlenir.
Siz sonradan gelin mi geldiniz?
Evet, gelin olarak geldim. İthal gelin.
Şimdi Türk, burada Almanya'da bir şey var konuşulan, işte ithal damat.
Evet, evet.
Şimdi ithal gelinimiz var yanımızda. Allah bağışlasın çocuğunuzu. Siz çalışıyor musunuz?
Yok, ben ev hanımıyım şu anda. <laughs> Şimdilik.
Ev, ev hanımısınız. Ben size biraz sonra çok minik, kolay bir soru soracağım. Eğer bu soruyu bilirseniz bizden soy bir kuyumculuktan bir tane küçük altın kazanacaksınız. Yarışmak ister misiniz?
Yarışalım.
Tamam. Evet, hazırsanız sorunuz geliyor. Şu anki Türkiye'nin Başbakanı, Cumhurbaşkanı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız kim?
Oho. <laughs>
Eşiniz de cevap verebilir, yardımcı olabilir. Siz bir aile olarak, hatta kardeşim bile cevap <laughs> verebilir.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı, eee, ya heyecandan bak her gün izlediğimiz haberlerde.
Olsun. Hiç heyec-, hiç heyecanlanmanıza gerek yok. Tabii günde en azından elli kere duyuyoruz Başbakan, Cumhurbaşkanı.
Haberleri her gün izliyoruz da bugün karıştırdık.
Evet. Ama hiç heyecan yapmanıza gerek.
Hiç aklıma gelmiyor gerçekten.
Rahat olun. Biz bizeyiz. Ben ailenizin spikeriyim biliyorsunuz. Yengeciğim, sizin bir fikriniz var mı?
Vallahi şu anda bayağı büyük unutkanlık oldu bizde.
Evet, tabii muhakkak bir an sorulunca evet çıkaramadınız.
Çıkaramadım.
Peki o zaman ne yapalım, ne yapalım? <clears throat> Evet, kaybettiniz, doğru. Evet, sorumuzu belki doğru cevaplayamadınız ama ben size yine de Phoenix'ten, e, yengeme bir tane bir bayan çantası hediye etmek istiyorum. Yengeciğim, bunu kabul edin.